Ah, tabii ki gezegendeki tüm insanlar neyi seviyor? Tabii ki Skittles'ı. Neden Emily'yi bu lezzetli bonibonlardan jöleyle mutlu etmiyorum o zaman? Bunu yapmak için kırmızıyı alacağım ve buraya dökeceğim. Sonra ise mavi. Sonra yeşil, sarı, turuncu ve kırmızı. Biraz şeker ekleyeceğim ve su alacağım. Şimdi ise ortaya çıkan sıvıyı Skittles'ımıza döküyoruz. Şimdi bunun dondurulması gerekiyor ama buzdolabına gitmemek için sıvı azot kullanabilirim. Ah, ne yapıyor? Aa, çok soğuk. Aa, bu ne böyle? Acaba bunu kim icat etti? Onunla ne yapacağız? Aa, anladım şef. Nasıl da anlayamadım kendim.